Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki yılbaşına çok yaklaştı ve ben de yılbaşına hazırlık videosu çekmeye karar verdim. Bugün yılbaşı kombinleri yapacağım ve evimin tema-, temasını tamamen yılbaşı yapacağım. Evet, daha fazla uzatmadan hemen videomuzu geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi evimin önüne geldim. Şimdi ilk olarak kıyafetimden başlamak istiyorum. Şimdi hemen giriyorum gardırobuma. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak, e, ne yapabilirim diye düşünüyorum. Yüzüm yine aynı kalabilir ya da şu yüzü yapabilirim. Ama şu allıklar olması güzel olabilirmiş. Evet, yüzüm yine aynı kalacak arkadaşlar. Hmm, bakıyorum şu an, bakalım. Ee, saç olarak bunu seçebilirim. Ya bunu ya da bunu. Sanki bu daha uydu gibi. Bu arada yürüyüşümü normal yapacağım. <laughs> Yılbaşı şeyi de. Ya bu neden yılbaşı yürüyüşü anlamadım yani. Hiç yılbaşıyla alakası yok. Herhalde çocuklar yılbaşını seviyor diye mi acaba? Arkadaşlar bir dakika. Hı. Şimdi, eee, ne seçebilirim? Bunların hepsi böyle yılbaşında falan aldığım kıyafetler. Hatta bu da. Bununla bir kombin yapabilirim ama benim çok sevdiğim yılbaşı şeyleri. Ay bu çok tatlı geliyor bana nedense. O yüzden bunu giyeceğim. Şu da olabilir. Bence bunu giyeyim. Bu daha güzel. Arkadaşlar şimdi alt olarak bunlar falan bir sürü var. Bunu giyebilirim. Bakacağım. Ay bu değil. Bu olabilir. Açıkçası bu çok uydu bence, bunu yapacağım. Arkadaşlar iki bin yirmi üç şapkası var bende. Ee, iki bin yirmi dört şapkası gelecek muhtemelen. O yüzden iki bin yirmi dört şapkası takarım o zaman. Şimdilik şöyle bir geyik takacağım. Bir dakika, bir kulaklığımı çıkartayım. Şu da olabilir, bakalım şu an. Ama bu çok tatlı geldi bana ya. Bu kardan adam da varmış. Evet, bence bunu takalım. Bu da şeker oldu.
Yılbaşına özel şöyle bir kulaklık var. Bence böyle güzel oldu yani sanki kulaklık geyikliymiş gibi. Eldiven kesinlikle takacağım çünkü yılbaşında eldiven olmazsa olmaz. Bu şekilde çok tatlış kardan adamlı eldivenleri taktım. Şimdi ayakkabılara geldim. Ayakkabılardan <clears throat> bunu ya da bunu seçeceğim. Bu da varmış. Aa, arkadaşlar en iyi yılbaşı ayakkabılarından birisi bu. Bunu giyebilirim ama hiç uygun değil. Böyle olabilir aslında. Bu çok uygun oldu. Alakası ya. Tamam arkadaşlar ben... Aa, aa evet bu çok güzel. Aslında ben bunu giyecektim ama bunu giyeyim. Arkadaşlar gözlük olarak bence bir herhangi bir gözlük seçmeye gerek yok ama gerek yok ama şu yılbaşı gözlüğü olarak geçiyor ama yok. Şimdi sırada geldik. Bu arada arkadaşlar bu Marinette çantasını bir de yeni almıştım. Ama yılbaşı geldiği için takamayacağım. En sevdiğim yılbaşı çantalarından biri olan bu Noel Baba'nın çantası. Bir de böyle bir geyik var. Ben geyiği takacağım. Daha uygun oldu gibi. Şu kardan adamla evet. İkisi arasında çok kararsız kaldım. Bunu takayım. Renkleri ve her şeyi bence gayet bu kardan adama uyuyor. Şimdi kıyafetimizi kaydedelim. Burada bir tane eski bir yılbaşı kombini var. O yüzden bunu yapacağım. Aslında eski değil. Gereksizdi. Evet arkadaşlar, yılbaşı kombinim bu şekilde. Şimdi de evimizin temasını değiştirmemiz gerekiyor. Böyle dışındaki bazı mesela şu ağaçları ve posta ve süsü, bir de evimin duvar kağıdını değiştireceğiz. Şimdi hemen evimin içine girelim o zaman. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bahçe yerine giriyorum. Arkadaşlar ben yılbaşı temas, temayla ilgili bir duvar kağıdı yok sanmıştım ama varmış. Bu şekilde bu ikisi var sadece.
Şurayı sadece bu şekilde yapacağım. Bence daha güzel oldu böyle. Şimdi de şu bunu bir kaldıralım. Oyuncaklar yerine girelim ve gördüğünüz gibi burada yılbaşı ka, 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 bu ne ne diyorsun ya? Neydi bunun adı? Kızak ha, tamam. <laughs> Arkadaşlar kızağı var bir şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle. Posta olarak yılbaşı postam yok maalesef. Hiç almam, almayı akıl etmedim çünkü. O yüzden ben de şu moru seçeceğim. Ya da şunu. YouTuber olduğum için bunu seçme kararı aldım. Bitki olarak da hiçbir şey almamışım. Yani ne seçeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Şunu seçeceğim mecburen. Arkadaşlar zaten bu ağaçları seçince direkten kış geldiğinde bu ağaçlar otomatik olarak beyaz oluyor. O yüzden bu ağacı seçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi evimizin bu dış şeyini, duvar kağıtlarını yapacağım. Hmm, şöyle girelim. Üst katı da şöyle yapalım. Buraya boyama gerek yok mu? Aa, zaten burası direkt. Evet arkadaşlar, evimi gördüğünüz gibi yılbaşı temalı yaptım. Şimdi arkadaşlar e, evimi yılbaşı geldiğinde yaparım. Yani bilmiyorum, şu an yapmaya karar vermedim daha. Yani şu an evimi seviyorum çünkü. Tam bir böyle X'de Tuber'a göre bir ev. Arkadaşlar zaten burada yılbaşına uygun minik bir alan var. Buraya da böyle yıl bir tane yılbaşı ağacı koyup böyle yılbaşı alanı yapabilirim yine. Şimdi evimizden çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi en önemlisi olan yılbaşı peti. Ben de yılbaşı peti yok diye biliyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, bende yılbaşı peti yok. O zaman herhangi bir pet belirleyeceğiz ve bu bizim yılbaşında kullanacağımız pet olacak. Hangisini kullansam bilemedim. Arkadaşlar Teddy'yi kullanma kararı aldım. Ben bir de yılbaşı pet sesi gibi çıkardığı için bunu seçeceğim.
Evet, böyle yaptım arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık hazırım ben yılbaşına. Sizler de yılbaşı hazırlık olarak neler yapıyorsunuz yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane çanta eşyası seçelim ya da bir araç. Araç olarak yılbaşına uygun hmm, yani bir şey seçeceğim bir araç yok şu an. Ama eğer seçersem şu hoverboard seçebilirim. Tam böyle beyaz renkli çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi yılbaşına uygun bir eşya seçeceğim. Hep de Cadılar Bayramı'na uygun var derken yılbaşı kızağımı buldum. Bunu hemen favorilere eklemem lazım. Evet, yılbaşı eşyalarını favorilere ekledim. Başka favori olan bir eşyam var mı? Fazla var. Şöyle favorilikten çıkartalım. Sadece yılbaşı eşyalarını favori yapacağım. Olmadı mı? Neyse. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Yılbaşı geldiğinde bu şekilde bu eşyalarımı çıkartabileceğim kolay bir şekilde. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benim yılbaşı, yılbaşı Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Benim yılbaşı hazırlığım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.